Arkadaşı kaldıracak onu ya.
Vuramıyorum lan.
Allah'ım beni kör et, kör!
Oha kör oldum. Allah'ım kör oldum. Ha biri uçuyor önümüzde. Bak severim biliyorsun. Da dayanamıyorum.
Evet.
Hazır mısın yine? Bak nasıl vuracağım.
Hazırım hazırım hadi.
Hazırsan tamam. Kanka öyle ateş edilmez, böyle edilir. Çok açıktayım ama dur bakalım. Korkanın çocuğu olmaz. Yok böyle bir sprey ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Akgün ile birlikte çok güzel bir maç yapacağız Erangel'dan.
Evet.
İyi seyirler. Beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyin. Çok şey kaybedersiniz yoksa. İyi seyirler.
Peki kaç kill alacağız sence? En az kaç kill? Sö-
Ya ikimizinkini toplarsak bir otuz zaten bulur da kırkı zorlarız.
söz... Tamam. Tamam. Sözümüzü tutalım o zaman.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlara söz verdik, tutuyoruz.
Allah Allah.
Sakin ol. otuz kill alıyoruz o zaman. Gel.
Evet.
Gel bakalım. Hepsini alacağız. Gel bakalım. Gel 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 gel. Önümde adamlar dolu. Nerede var mı? Dur bakayım. Şurada var galiba. Önümde var. Şurada adam var. Dur bir dakika. Şu kaskı alıyorum. Hemen yok, kaskım varmış bu arada. Ay. Şu. Kanka sen ne yapıyorsun burada ya?
Dur.
Pusuyormuş şurada. Gel gel. Aldık bunu da.
Çok kalabalık.
Gel gel, sıkıntı yok. Tepeye çıkalım. Üst. Üst.
Ama aşağıda da adamlar var.
Nerede? Tamam, aldık onları. Önümde adam var.
Süper. Oraya, oraya da yettik ya.
Kanka ne yapıyorsun? Sakin ol be. Korkuttun beni. Aslan parçası.
Biri daha var.
Dur ben bir cam basmam lazım. Altta adamlar bu arada. Sıkıntı yok. Şurada galiba adamlar. Şu odada galiba. Adam şu tepede.
Aa.
Tamam aldım onu, aldım.
Bir dur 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 arkadaşım.
Aldım aldım. Bir daha var ama şurada bir daha. İki kişi.
Tamam süper.
Şurada bir daha var. Gelsene benimle, onu da alalım. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Gel oynayalım. İki kişi, biri baygın. Bu da büyük ihtimalle arkadaşını kaldırıyor.
Süper.
Veya o da ölecek şimdi.
Tamam. Bu da üzerine istedi.
üçe kadar say. bir.
İki,
Ay alamadım onu, al onu. Çok iyisin.
Allah.
Tamam gel, ben kendim kaldırırım, bırak ben kendim kaldırırım. Sen adamları bitir. Çok iyisin, bravo. Nerede? Aa, burada altımdalar. Gel aşağı atlayalım, gel.
Hadi atlayalım.
Gel. Aa, burada burada. Tam gerek kalmadı, adam zaten gösterdi kendini. Gidelim. Let's go. Başka adam kaldı mı? Yok gibi ama. Aa, şurada bot var galiba.
Aa,
Bot değil bu arada, gerçekmiş.
gerçekten aynen bana sıkıyor ta oradan.
Sana mı sıktı? Oo.
Evet.
O zaman acımam. Direkt ölüm. Ya nerede o yakındaki adam? Ha, gördüm adamı.
Biri, biri en tepede. Oha! Ta tepedeki adamı öldürdüm.
Aldım bunu da. Tamam. Nerede ki? Ha, şurada da adamlar var.
Ta şuradaydı.
Ay, sen yapıyorsun bu işi bu arada.
Ama arkadaşı kaldıracak onu ya.
Ö- Vuramıyorum lan.
Allah'ım beni kör et, kör!
Oha, kör oldum. Allah'ım kör oldum.
Harbi. <laughs>
<laughs> Baygın adam vuramıyorum. Haydi gidelim.
Ben yukarıda birini baydım ama onu arkadaşı kurtaracak muhtemelen.
Hangisi? Buradakini mi?
En tepedekine.
Üstümüzdeki.
Hı hı.
Tamam.
Yani biri var.
Tamam. Aa, aşağı atladı.
Aşağı
Gel. Tamam. Sıkıntı yok. Cam basacağım. Sakin ol Emir Baba. Biri daha var. Atlayacak o da tepeden aşağıya.
Evet.
Kanka sen ne yapıyorsun? Eymen Baba. Babalar lobiyi. Hadi bakalım. Altta adamlar var.
Biri daha diyor. Gelin beni öldürün diyor.
Kanka geldik. Dur bekle. Acele etme.
Aa, dışarıda.
Anam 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 anam.
Hii, Allah Allah. Neredesin?
Buradayım, sakin ol. Tepede adam. Gel kaldır beni. Hemen kaldır.
Tepede mi?
Gel gel kaldır kaldır. Adam tepede pusuyor ya. En yukarı çıkmış.
Yeni gelmiş. Tamam.
Aynen.
Tanımıyor daha bizi. Tanıtırız.
Sıfır sıkıntı. Adamlar geliyor. Dur ben cam basmam lazım. Geliyorlar. Sakin ol.
Hı hı. Ha geldi.
Çok iyisin ya.
Wow, canıma bak ama. <laughs> Biri daha geldi.
Tamam. Hoş geldin. Yat oğlum aşağı. Öyle pusmaya benzemez bu. Öyle tepede bekleyip vurmaya benzemez. Bu tarafta adam oluyor gibi geliyor ya. Dur bakalım. Aa, adam var valla. Aa, dur dur.
Evet, ses var.
Aldım onu. Bot değil bu arada gerçek. Adam, bir tane daha adam var. Şunu üçe çek. Önümüzde adamlar var. Nerede onlar? Kanka neredesin göster. Ne yapıyorsun kanka? Sapık ha.
Oo,
Sarhoş galiba ya. Kendi kendine zıplayıp duruyor. Şurada adam mı geliyor galiba?
hadi.
Dur bakayım, ben şu adamı almam lazım.
Evet, adam var şuradan koşuyor.
Dur. Nerede? Ben göremedim yine.
Arap. Arap yallah lobiye.
Hmm, Arabik. Haydi devam. Aa, biri uçuyor önümüzde. Bak severim biliyorsun. Da dayanamıyorum.
Evet.
Hazır mısın yine? Bak nasıl vuracağım.
Hazırım hazırım hadi.
Hazırsan tamam. Gel. Dedim ama seviyorum diye. Ben havada karada fark etmez.
Fark etmiyor.
Dur bakalım adam bir şey diyor mu?
Ama havada favorim.
Aynen öyle. Kanka duyuyor musun? Neyse ses vermiyor ya. Ha, adam var.
Ha, biri uçuyor, biri uçuyor.
Uçuyor mu?
Uçuyor evet.
<laughs> Uçuyorsa biliyorsun çok severim.
Aha indi.
Ne yapıyor lan bu? Aha. Yanlışlıkla indi galiba.
Bu da sarhoştu galiba.
Ha, adam var.
Evet.
Bu bot galiba ama dur önümüzde ama dur bakayım.
Nerede? Evet. Uçuyor.
Uçmuyor be? Önümde değil mi?
Evet evet.
Tamam uçmuyor ki. Uçuyor deyince dedim acaba başkasından mı bahsediyorsun?
Hayır hayır yanlış söyledim.
Ha okey. Burada araç bırakmışlar gel bakalım. Normalde orada öyle araç olmaması lazım. Kim, kimse var mı?
Hmm, evlerin kapısı da açılmış.
Kimse var mı? Aa adam var. Ha gördüm ayak izi var.
Evet. Ses de var bu arada.
Tamam. Gel bakalım. Önümde olabilir adam. Önümde bir yerde galiba. Şu an ses vermiyor. Evin içinden pusuyor. Evin içinde pusuyor dikkat et. Dur bekle. Tamam aldım onu.
Hı.
Ha biri uçuyor.
E, evet.
Kanka sen ne yapıyorsun? Tamam o da öldü.
Süper.
Sıkıntı yok. Haydi devam. Durmak yok.
Bir de Molotof sen mi attın?
Yok. O adam attı. Daha doğrusu atmaya çalıştı da atamadı. Tamam. Let's go. Adam var. Ha biri indi. Ha biri var. Biri biri biri. Gel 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 evin içinde. Kanka ne yapıyorsun evin içinde? Yok.
Saklanıyorsun.
Dikkat et. Oğlum bu adam ölmedi mi? Ben bu adam...
Öldü de bu farklı biriydi sanki ya.
Yo aynı adam. Oğlum bu adam ölmedi mi?
Aynen.
Aa bu adam bayıldı büyük ihtimalle kendi kendine kaldırdı sanırım.
Öldü.
Yoksa...
Nasıl ya? Nasıl fark etmedik?
Oha ben direkt öldü sandım bu arada.
Tamam geleyim mi?
Gel sen de. Aha, adam gördü beni. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Evin içinde adam. Aa, altımızda da adamlar var.
Oo,
Nerede adam ateş ediyor?
görmüyorum ki.
Ben de göremedim. Bir yerden ateş etti ama yakından.
Çok yakın hem de. O adam değil miydi?
Allah Allah, ben göremedim bu adamı. Nereden ateş etti bu? Bak şimdi ateş etmiyor bize. Gelsene şu eve oynayalım. Gel bekle gel. Gel gel. İyi, şuradan gir içeri.
Nasıl gireyim?
Eğilmen lazım. Bak bak görüyor musun? Bak bak.
Allah.
Pusucuyu görüyor musun? Gel gel.
Tersi.
Gel gel aldım.
I got supplies.
Yatmış orada bekliyor evin içinde.
Ha, bu bizi sıkan değildi.
Ha, araç geliyor.
Ha, araba geldi.
Dur ona.
Ha, gidiyor.
Nereye gidiyor? Canı çok az. Ay vurdum.
Oo.
Baya
Biri daha gidiyor. Ha, kurtaracak mı onu?
adam arkadaşı geldi. Yok yok bitirdi. Kilimi aldı.
Bitir, bitmedi o sana vurdu.
Yo, bitirdi bitirdi.
Allah'ım beni kör et, kör!
Vurmam lazım bunu, hop güm. Öleceğim mi? Aynen öldü. Yat oğlum aşağı. Kil- kilimi çalmıştı hain.
Süpersin.
Ben rokete binip yakınlaşıyorum. Orada adamlar var da.
Bak biri daha var evet.
Bana işaret atar mısın? Nerede tam olarak?
Bak şu ağacın
Marked a location.
Tamam.
arkasında.
Tamam. Ben şunu almam lazım. Bu bir. Diğeri nerede? Çok açıktayım ama dur bakalım. Korkanın çocuğu olmaz. Yok böyle bir sprey ya. Daha adam var gibi hissediyorum burada.
Ha, geldiğimiz yerden sıkıyorlar.
Dur bakalım. Ben ilerideyim. Dikkat et. Ha, sen geldin mi? Yanımdasın. Okey gel.
Geldim geldim.
Aa, biri uçuyor şurada. Şu şu le- leşi bitirelim de. Kanka öyle ateş edilmez, böyledir. Anam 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 açıktayız.
Hmm.
Dur dur bekle. Şurada bir baygın daha var. Dur bakalım. Aa, araç geliyor arkadan. Buggy geliyor. Anam mermi yok.
<gasps>
Dur, seni mi ezmeye çalışıyor?
Yok, yok.
O da çok iyisin.
Aldım onu sana sıkacaktı.
Bitir bitir direkt. Dikkat et, adamlar var bu arada önümüzde.
Lan alamadım. <laughs> Geber artık.
Çok iyisin.
<gasps> Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Aa, arka var. Sana mı sıkıyor?
Allah.
Dur bekle.
Ay nasıl vurdu oğlum bana?
Görmüyorum ya ben.
Bana bana Y S vurdu. Dur bek. Aa, dur dur sis atman lazım.
<laughs> Evet.
Sis atıyorum sana, dur bekle. Dur bekle, sana sis attım.
Ya
Dur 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 dur. Sakin ol, alacağız. Dur dur. Bu arada yerimiz kötü, istiyorsan rokete binsene. Arkalarına kaçalım.
kötü ya.
Çünkü arada kaldık.
Sen ne tarafa gideceğim?
Alan da geldi bak. Gel beni takip et. Dur bekle. Düz gideceğiz gel. Sağlı gideceğiz gel.
Tamam geliyorum.
Alan gel. Çabuk gel hemen. Sağlı sağlı gel. Sağlı sağlı gel. Çünkü solda adamlar var. Aa, önümüzde adam var ama hiç durma sen. Gel gel. Sağ sol yap eğer ateş ederse.
Tamam.
Sağ sola vuramaz o zaten ya. Ben ona şimdi ben ona şimdi göstereceğim.
Herkes sen mi? Duruyor muyuz?
Ben ona şimdi göstereceğim öyle arkadan ateş etmek neymiş. Bak bak bu da evin çatısına çıkmış. Ana altı x'im nerede benim? Aa dur altı x'i bırakmışım, dur bekle.
Ha, ver ben de vereyim.
Yok ben bana de var, dur dur dur.
<gasps> Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Of ya.
Neredesin sen?
Şu an güvendeyim ben, gel.
Tamam gelirim, sakin ol. Onlar birbirine girdi, dur bekle. Tamam. Tamam ikiye bir kaldık bu arada.
Ha, alırız.
Kaç kaç leşim var bu arada?
Sıkıntı yok.
Sözümüzü tutabildik mi?
Dört sene.
Bende otuz var. Neyse ama yaklaştık ya. Bunu da alacağız. otuz beş.
<laughs>
Bence sayılır.
Babalar sözünü tutar.
Tabii ki.
Sayılır.
Babalar sözünü tutar. Adamda keskin nişancı var bu arada. Sabit durma. Ve bizim yerimizi biliyor.
Hı.
Neyse alandayız. Dur bakalım ya. Şu adamı görmem lazım ben.
Şurada şurada. Ah evet tam orada hatta.
Sağ sol yap, sağ sol, sağ sol yap, sağ sol yap.
Tam tam sıkıntı yok, sen al onu.
Çatıda mı? Nerede o?
Hayır yerde duvarın arkasında saklanıyor.
Tamam. Tamam tamam ben şunları göstereceğim. <clears throat> Öyle atılmaz, böyle atılır.
Oo.
Aslan parçası. Yat oğlum aşağı.
Süpersin, eline sağlık.
Yat oğlum aşağı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.